Kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kime bakmıştınız?
Haldun Bey'e geldik, misafiriz. Haberi var geleceğimizden.
Peki buyurun.
Burası mıymış ev?
Beğenemedim mi?
Ay tamam bir şey demedik hadi.
Hoş geldiniz. Haldun Bey birazdan yanınızda olur.
Sağ ol.
Teşekkür ederiz.
İyi ki yol gösterdi, yoksa vallahi kaybolurduk kocaman evde.
Abartma Şevkat. Yani tamam ev birazcık büyüktü.
Biraz mı? Kocaman ev şuna. Buna ev denmez ya. Başka bir şey ya.
Hoş geldiniz.
Merhaba Haldun Bey.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Merhaba.
Esin benim sözlüm, aynı zamanda part-time menajerim olur.
Memnun oldum. Buyurun oturun. Çok şanslısınız hanımefendi. Bu adam tam bir kahraman. Hem de en gözü karalarından.
Neden? Ne yaptı ki? Çünkü benim bildiğim kadarıyla sadece adamlardan birinin hafifçe kulağını çekti. Diğerini de sert bir dille uyardı. Öyle değil mi?
Evet, onu diyor zaten değil mi beyefendi de? Onu diyor.
Evet evet. Bu zamanda herkes başını çevirip geçiyor böyle olaylarda.
Ya. Ha bu arada Haldun Bey bakın şimdi ben baştan uyarayım. Kızınızın korumalığını yapacağım eyvallah. Fakat benim kurallarım geçerli olur. Benim sözümden dışarı çıkarsa bu iş olmaz. Baştan uyarayım yani.
Tamam. Sen ne dersen o olur. Kızım benim canım, her şeyim. Ama sen bu işin patronusun.
Tamam o zaman sorun yok.
Baba!
Ha, kızım da geliyor.
Bunu mu koruyacaksın sen?
Evet. Al.
Gel kızım, misafirlerimiz var.
Misafir mi?
Şevkat bir süre için senin koruman olacak. Ama sen de o ne derse onu yapacaksın. Yoksa dışarı çıkmana izin vermem.
Hanımefendi kim peki? Şahsi asistanınız mı?
He, şahsi asistanım kendisi. Telefonlarıma bakar, ajandamı organize eder. Zaten birazdan da kalkacak.
Yok kalkmam belki biraz daha kalırım.
Yok hayatım ben mesaim başlamak üzere ya, o açıdan söyledim ya.
Ne açıdan diyorsun?
Başladı bile o zaman. Çantamı al da çıkalım.
Hadi al çantasını da çıkın taşın.
Yok artık daha neler canım, Allah Allah. Laf çantasını alacağım. Öyle şey olmaz. Yok ne konuştuk?
Baba?
Kızım eğer çıkmak istiyorsan Şevkat ne derse olur.
<clears throat> O zaman biz de kalkalım yavaştan. Görüşürüz.
Kapat, kapat, kapat kardeş, kapat. Benim arabaya biniyorsun, şoförün de ben.
Ben bu kulüstüre hayatta binmem.
Vallahi keyfin bilir. Binmezsen aa kapı orada. Tıpış tıpış gidersin evine. Ya bu herkesin tanıdığı arabayla gönderemem seni. Kusura bakma. Arkaya, arkaya. Orası ebediyen rezerve de. Kardeş sen de izinlisin bugün. Tamam. Beşiktaşlı mısın sen?
Evet abi.
Ha, o zaman izin iptal. Doğru Nevzat Demir'e gidiyorsun, antrenmanı seyrediyorsun, sonra da bana anlatıyorsun.
Ama Aliye'nin bir şey isterse diye burada kalsam daha iyi olur.
Oğlum, Beşiktaşlı Beşiktaşlı'ya yanlış yapar mı? Sen bana güven, kız bende. Çok zevzeklik yapma. Şenol Hoca'nın tersi pistir ha. Tamam, hadi.
Tamam abi.
Sen hep bu kıyafetle mi dolaşacaksın?
Ne varmış kıyafetimde ya? Allah Allah. Bu benim milli kıyafetim ayrıca.
Olmaz. Sana yeni kıyafetler alalım biz.
Ya marifet kıyafetli olsaydı herkes alırdı iki tane siyah takım elbise, koruma olurdu. Laf. Ben memnunum kıyafetimden.
Ben memnun değilim ama.
Hı, o memnun değil ama. Bırak da sana öyle bir iki parça kıyafet alsın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.